Tamam. Evet, Galatasaray maçıyla ilgili biraz yaklaşalım, biraz yaklaşalım.
İnşallah. İnşallah.
Galatasaray maçıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne söylemek istersiniz?
İnşallah Galatasaray maçı kazanır. Galatasaray'a güveniyoruz. Bayağı kaliteli transferler yaptı. Bu sene arkasındayız Okan Buruk'un ve takımın. Şampiyonluk bekliyoruz.
Aa, çok güzel. Peki bu akşamki Alanyaspor maçında nasıl bir performans bekliyorsun? Şöyle biraz yakınlaşalım.
Vallahi Icardi'den gol bekliyorum. Mata'dan güzel hareketler, futbol bekliyorum. Torreira ve defanstan da iyi hamleler, ataklar bekliyorum.
Peki hakemlerle ilgili olarak bir şey sormak istiyorum. Hakemler sence Galatasaray'a karşı ya da diğer takımlara karşı ne derece adaletli?
Hakemlerin adaletine belli sınırda inanıyorum, belli sınırda inanmıyorum. Çünkü hakemler bazı yerlerde bilinçli kasti faul kararlarını bile vermiyorlar. Efendime söyleyeyim kartları vermiyorlar. Ben masa başında bir şeylerin döndüğüne inanıyorum. Hakemlerin adaletine inanmıyorum.
Peki bu akşamki maçla alakalı bir skor tahmininde bulunur musun?
iki sıfır Galatasaray diyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Dijital Aslanlar YouTube hesabımız var bizim. bin dokuz yüz beş Dijital Aslanlar bin dokuz yüz beş olarak her akşam e, saat dokuzda gündemi yorumluyoruz. Maç günleri de maç sonrası e, yorumlar yapıyoruz.
Hı hı.
E, sürpriz konuklarımız da oluyor. İzlerseniz e, bu az önce sizinle yapmış olduğumuz röportajımıza da yer vereceğiz aynı zamanda. Çok memnun olurum.
Tamam, teşekkür ederim. Ben çok memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Hoşçakalın. Tamamdır. Evet. Siz bir Galatasaraylısınız. Bir Galatasaraylı olarak e, bu akşamki Alanyaspor, pardon siz Galatasaraylıydınız.
Evet.
Bu akşamki Alanyaspor Galatasaray maçını nasıl yorumlarsınız?
Ya bugün akşamki Galatasaray maçı e, Galatasaray kendi sahasında oynuyor. Alanya sonuçta Güney takımı. E, daha önceki yıllarda birazcık istikrarlıydı ama Galatasaray'ın e, bu seneki yapmış olduğu e, şeyler, transferler Galatasaray'ın gücüne güç kattı yani. Böyle emeğine saygı duymak lazım bu işi yapanların.
Evet.
Onun haricinde Galatasaray'ın bugün farklı kazanan, kazanacağını düşünüyorum. Yalnız bir otorite sıkıntımız var. Ee, şey olarak e, saha kenarında. E, Okan Hoca daha taze, daha yeni. Ee, biraz daha mesela kendi e, daha pişkin bir hoca olmuş olsa, daha yetiştirilmiş bir insan olmuş olsa daha iyi başaracağını düşünüyorum. Bir de bizim yerlilerimizin e, genel olarak performansları birazcık düşük kalıyor yani, soft kalıyor. Hani bu yerlilere birazcık daha yatırım yapılması gerekiyor. Onun haricinde takımdan genel olarak e, memnunuz. Yalnız şöyle bir dava var, şöyle bir durum.
E, Galatasaray'ın kendi içinde e, bizim federasyon olarak hakemlerden ya da e, hakemleri yöneten insanlardan birazcık sıkıntılarımız oluyor. Maç içerisinde, maç dışında. E, Galatasaray büyük bir camia. Bu camiaya illaki e, üzerine eksi ya da artı oynayan takımlar illaki oluyor. Ama bu yıl e, başka yıl gibi değil. Yani bu yıl daha çok zor bir geçecek olan bir sezon. Bu sezonu en iyi şekilde e, takımın liderlik ruhunu başta yani alması gerekiyor. Bu liderlik ruhuyla beraber bunu en güzel Fatih Terim döneminde yaşamıştı takım. Fatih Terim bir Adanalı, ben de Adanalıyım. Ben hem Demirspor taraftarıyım hem bir Galatasaraylıyım. Ya inşallah yani bu sene ikisini de birinci, ikinci görmek istiyoruz. Fenerbahçe'ye eksi çekiyorum buradan. Bu kadar.
Peki bu akşamki Alanyaspor Galatasaray maçı ile ilgili bir tahminde bulunsan kaç kaç olur sence?
Yani bugün e, güzel yetiştirmiş olarak kendisine bir kadroyla çıkmış olsa Galatasaray üç atar diye düşünüyorum. Çünkü biz bayağı ön taraflarda hücum hattında gol sıkıntısı çekiyoruz. Ya bu sıkıntıyı herhalde hani bu hafta artık yenebileceğimizi düşünüyorum. Ben üç fark diyorum.
üç sıfır diyorsun.
üç sıfır, üç bir olur ama biz üç atarız.
Tamam, ne güzel. Peki bir arkadaşım Beşiktaşlı, değil mi?
Evet.
Koyu bir Beşiktaşlı.
Beşiktaşlıyım. Aksine şunu söyleyeceğim Galatasaray adına. Ben yedi senelik yoğun bir şekilde Nesine kullanıcısıyım. Nesine'de ne zaman Galatasaray oynasam kaybettim hep. Bugün net bir şekilde skor veriyorum. Net skor. iki bir Alanya alacak diyorum. Başka da hiçbir şey konuş net diyorum, evet. Çünkü bugün aksine oynadım. Alanyaspor oynadım. Net kazanacağım yani bugün.
Bu senin totemin anladığım kadarıyla.
Totemden ziyade şöyle söyleyeyim. Ne zaman ben Galatasaray'a güvensem arkadaşın yorumlar üzerinden <laughs> devam etmiş olsam hep kaybettim. Ve dediğim gibi uzun zamandır Nesine kullanıcısıyım. Bugün direkt diyorum Alanyaspor alacak ve skor veriyorum iki bir. Net. Bunu buradan söylüyorum. İzleyen izlemeyen herkes direktmen yani Alanyaspor oynasın. Net bir şekilde bunu söylüyorum.
Hani ben bir şey daha söyleyeyim.
Buradan e, iddia oynamak isteyenlere de duyurulur.
Evet.
Evet.
Hani bir şey daha belirtmek istiyorum. Eğer bugün Galatasaray üç atarsa bunu da e, Galatasaray yönetiminden <laughs> herhangi bir yani büyük işte yönetimde bulunan insanlar izlerse İstanbul'a davetleri bekliyorum. Galatasaray.
<laughs> Tamam, teşekkürler, çok sağ olun. Tamam. Galatasaraylı olarak bu akşamki Alanyaspor Galatasaray maçı ile ilgili yorumunuzu alalım.
E, Galatasaray olarak yenmesini istiyorum tabii. Ye- yani yeneriz yani büyük bir ihtimalle. <laughs> Başka da bir şey değil mi?
Ka- sizce kaç kaç biter?
Oh, Alanya bu aralar kötü. Bence üç bir biter.
üç bir Galatasaray yener diyorsun.
Evet, evet.
Peki sizce son zamanlarda e, hakemler e, adaletli davranıyor mu sizce o futbol Fener, Galatasaray'a karşı, diğer takımlara karşı ya da.
Ben hak- hakemler için bir şey demiyorum ama var var adil çalışmıyor gördüğüm kadarıyla. Yani gördüğü görebileceği şeyleri görmüyor veya gördüğü şeyleri söyle söyle görmezlikten geliyor.
Görmesi gerekeni görmüyor diyorsun.
Evet evet doğru.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ayrıca Galatasaray taraftarlarına söylemek istediğiniz bir şeyler var sanırım.
Bu sene şampiyonuz.
<laughs> Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Hangi
Böyle gel biraz. E, merhabalar. Bir Galatasaraylı e, dişi bir aslanla birlikteyiz şimdi de. E, ş- bu akşamki Alanyaspor Galatasaray maçıyla alakalı biraz e, yorumunuzu almak istiyorum. Sizce ne olur maç skor maç skoru?
Ee, bence handikap yaparız. Ee, üç bir, dört bir bitebilir.
Peki, bayağı iddialı. dört bir Galatasaray mı yener?
Evet.
Peki bu sene kim şampiyon olur sence?
<laughs> Sizce? Galatasaray olur.
Çok teşekkür ederim. Bu akşamki maçı izler misin peki? İzleyecek misin?
Evet, izleyeceğim. Valla başka da bir şey söyleyemiyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.